Arkadaşlar tekrar merhaba. Biliyorsunuz sizlere daha önce bu G G Z K'yı tanıtmıştım ve çok güzel de para kazandık bu sistemden. Ee, sistemi size ne zaman tanıtmıştım? Hemen tarihine bakalım. Evet, takribi yirmi iki gün önce falan tanıtmışım bu sistemi. Ee, günlük üç nokta üç kazanıyorduk bu sistemden ve, e, şu an yirmi günde işte yüz dolarımıza altmış altı dolar gibi bir para kazandık. Güzel bir para arkadaşlar. Şu an için neden bu videoyu yapıyorum? Hemen, e, onu da sizlere bildireyim. Bakın arkadaşlar, sistem şu an bonusa başladı. Bonusa başladıysa yani yatırım bonusuna yeni başladı. Yüksek miktarda yatırımlara bonuslar vermeye başladı. Bu yüzden arkadaşlar şimdi uyarı yapmak istiyorum. Şu an altımda iki bin iki yüz on altı dolarlık bir yatırım var. Düştü rakam çok şükür. Bakın şu arkadaşı, e, Türk mü yabancı mı bilmiyorum. Çünkü diğer videoyu izleyip çıkmış olması gerekiyordu. Çıkmadı. Şu an büyük ihtimalle iki bin dolarla girmiştin arkadaşım. Eğer Türk isen bu sistemden zaten bin dolar gibi bir para kazandın. Senden rica ediyorum. Artık şu paranı riske atmayı bırak. Gerekirse kazandığın rakam kadar içeride bırak. Veyahut da kazandıysan çık bu sistemden ki kazandın. bin dolar kazandın. Ee, bunu hesaplayabiliyoruz. Yani yirmi günde e, düşün iki bin doların kazancını yüzde üç nokta üçten. Lütfen rica ediyorum. Şu iki yüz dolarlık arkadaşımız, senden de rica ediyorum. Bak bütün ekibim, Telegram'daki bütün ekibim çıktı. Görüyorsunuz. Bakın hepsi sıfır. Hepsi sıfır. Sizden rica ediyorum arkadaşım. Lütfen G G Z K sisteminden artık çıkıyoruz. Bizim için kazanç bölümü G G Z K'da kapanmıştır. O yüzden rica ediyorum, paranızı çekin ve sistemden çıkın. Ben bugün ve yarın sistemden kendi yatırımım var. İçeride ne kadar yatırımım var? Ee, şöyle söyleyeyim, şu an yüz dolarlık bir yatırımım içeride mevcut. Onu da çekeceğim. Ee, bilginiz olsun. Sizlerden rica ediyorum, G G Z K sistemini artık yatırımımızı durdurduk ve çıkıyoruz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.